Arkadaşlar merhabalar. Şu an Çanakkale'nin Ezine ilçesindeyiz. 4. yaşına girecek bahçenin budamasını yapıyoruz arkadaşlar. Geçen yıl doğru, yani tam budanmamış. Şu an bunların düzeltmesini yapacağız. Rüzgar çok olduğu için liderleri değiştiriyoruz arkadaşlar. Liderler hep yatmış. Şimdi ağacımızı açalım. Budamamızı arkadaşlar başlayalım. Şundan şu üst üste alalım. Üstteki ağaçlar kırılmış buradan. Bunu alalım. Arkadaşlar 4 ana yan dal yapacağız burada. Şimdi arkadaşlar normalde liderimiz bu. Ama rüzgar, hakim rüzgar buradan estiği için arkadaşlar lideri iyice yatırmış. Onun için liderimizi değiştiriyoruz arkadaşlar. Liderimiz bu oldu. Ucu alımını arkadaşlar hafif yapıyoruz ki meyve gözleri oluşsun burada. Dışa bakan gözlerden alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 ana yan dal oluşturduk. Bu şekilde büyüyecek. Meyve gözleri oluşa oluşa, lateral dallar oluşa oluşa bu şekilde olacak arkadaşlar.